Şimdi şöyle göstereyim. üç kasa burada var. üç kasa şurada var. dört kasa orada var. dört kasa da orada var. Bu şekilde üç yüz elli T L ödedik.
Ama hayvanın tüyü düzeldi, kilo aldı Bedirhan.
Efendim.
Gel, gel, gel aşkım, gel. Hayvan hani, gerçi hocam önce geldiğimize göre kilo aldı, düzeldi, çok perişandı, emziriyordu.
Hı hı.
Sultan Hanım sağ olsun. Şimdi getirdik mi? Kasa... Ya yiyişe bak ya.
Bunları kendiler dağıtıyor. Her gün temizliyorum yoksa.
He biliyorum biliyorum.
Burayı kapatıyorum çıkmasınlar diye.
Geldi buraya.
He.
Nereden geldi?
Mezarlık, Türkoğlu mezarlığından aldım bunu. Mahmut'ta tedavisini ettirdim.
Çok şu durumlarda.
Ar- Yavrunun bir tanesi arkada herhalde yalnız.
Geldi geldi.
Geldi mi?
Ya o, o zaten şey orada köşeye geçmiş yiyor. Şimdi Tevekkeli tarafında bulunan Muhammed abimiz var, Suriyeli. O da bu civarlarda, akşam olduğu için şu an gözükmüyor etraf ama civarlarda bulunan köpekler var. O da hem kaynatıp hem yavrulara kaynatıp veriyor. Büyükleri de çiğ veriyor. Zaten tavuk eti kemikli olduğu için onu rahatlıkla kıraraktan yiyebiliyorlar. Gel. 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 Şimdi flash'ı görünce kaçıyor bazı çocuklar da. Dört kasayı da buraya getirdik. Muhammed abi de onları elinden geldiğince elindekilerle doyuracak.
Vallahi iyiydi. Burayı kapatıyor mu? Burayı kapatıyor mu? Evet, kapatıyor. Tamam. Aha burada. Gelirler. Bedirhan.
Ha tamam. Ha, şuraya da bıraktık.
Ee, numaraları, yaşları, ona göre kıyafet var.
Nereden gitti? Nereden gitti?
Gel gel sen de gel gel.
Seviniyorum.
Gel korkma gel. Gel gel gel. Gel gel korkma gel.
Arkadaşlar tekrar, tamam mı? Ya yani biz götüreceğiz şimdi, Kıllı'ya vereceğiz ki.